Olur ya gün gelir ölürsem eğer, ayrılma ilk gece kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeyi değer, ağıtlar yak ağla gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını getir mezarıma koy bir kaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, istemem ben sensiz gül mezarımda. Hak'tan gayrısından ben af istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Sakın matem tutma, çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik, gül mezarımda. Yeter Eminoğlu bir yüzün gülsün, bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun. Gel Fatiha oku gel mezarıma.
Bu diyarın kervanı havar dile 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 dile.